Türkiye konut piyasasındaki fiyat değişimlerini takip etmek amacıyla oluşturulan endekslerdir. Konutun fiyatını temsil etmek üzere bireysel konut kredisi talebiyle kredi veren ticari bankalara yapılan başvurular sırasında düzenlenen değerleme raporlarındaki konut değerleri kullanılmaktadır. Konut Fiyat Endeksi yeni konutlar için ayrı, yeni olmayan konutlar için ayrı olarak takip edilmektedir. Yeni konutlar fiyat endeksi, yapım yılı son iki yıl olan konutlar için hesaplanan fiyat endeksidir. Yeni olmayan konutlar fiyat endeksi, yapım yılı son iki yıldan önce olan konutlar için hesaplanan fiyat endeksidir. Yeni konut fiyatları özellikle inşaat maliyetlerinden doğrudan etkilenmekte olup, yeni olmayan konutlarsa inşaat maliyetlerinden yeni konut fiyatları aracılığıyla dolaylı olarak etkilenir. Merkez Bankası konut fiyat endekslerini Türkiye geneliyle İstanbul, Ankara ve İzmir'le diğer şehir grupları bazında detaylı bir şekilde yayımlamaktadır. Söz konusu endeksler, farklı bölgelere ait konut fiyatlarındaki zaman içindeki değişimleri takip ve analiz etme imkanı sunarak bölgesel farklılıkların belirlenmesine de olanak tanır. Konut Fiyat Endeksini nasıl yorumlamalıyız? Konut Fiyat Endeksi, gayrimenkul piyasalarındaki genel eğilimi anlamamıza yardımcı olur. Konut Fiyat Endeksindeki artış, konut fiyatlarının yükseldiğinin bir göstergesidir. Bu durumun başlıca nedenlerinden biri artan konut talebidir. Şehirleşme, nüfus artışı ve yatırım amaçlı konut alımları konut talebini arttıran önemli etkenlerdir. Bunun yanı sıra inşaat malzemeleri, enerji ve işçilik maliyetleri gibi inşaat maliyetlerindeki artışlar konut fiyatlarına yansımaktadır. Diğer taraftan faiz oranlarının yükselmesi, konut kredisi faizlerini yükselterek talebin azalmasına ve dolayısıyla konut piyasasında fiyatların düşmesine yol açabilir. Konut yatırımı yapmayı planlayanlar için piyasa koşullarını iyi anlamak ve doğru kararlar almak oldukça önemlidir. Bu süreçte aylık olarak yayımlanan konut fiyat endeksleri yatırımcılar için önemli bir referans kaynağıdır. Konut fiyat endeksinin artmakta olması, konut yatırımlarını avantajlı bir seçenek olarak gösterebilir. Ancak bu tür bir değerlendirme yaparken gelecekte fiyatların düşme riskini göz önünde bulundurmak büyük önem taşır. Ayrıca bölgesel konut fiyatlarındaki değişimleri dikkate almak amacıyla farklı şehir ve şehir gruplarına ilişkin fiyat endekslerini incelemek yararlı olabilecektir. Bu eğitim videosunda enflasyon, faiz oranları, işsizlik, kapasite kullanım oranı ve konut fiyat endeksi gibi temel ekonomik göstergeleri ve bunların nasıl yorumlanması gerektiğini ele aldık.
Ekonomiyi doğru analiz etmek için bu göstergeleri birlikte değerlendirmek ve aralarındaki ilişkileri anlamak büyük önem taşır. Bilinçli bütçe yönetimi ve yatırım kararları alabilmek için ekonomik verileri dikkatlice yorumlamak gerekir. Bu bilgiler ekonomik dalgalanmalara karşı daha hazırlıklı olmanızı ve geleceğe yönelik sağlam adımlar atmanızı sağlar.